Hanlar Hanı Hülagü'nün komutanına oyun etmek ne demekmiş göreceksin. Söyle, mektubu kime götürürdün?
Benim içinize sızacak kadar yaman bir casus olduğumu anladıysan, konuşmayacak kadar çetin olduğumu tahmin edersin.
Sen de beni tanırsan, çetin kayaları nasıl un ufak edeceğimi iyi bilirsin.
Adım adım ibretli sonuna yürürsün Alıncak. Hepiniz gebereceksiniz. Hepiniz.
Kim sana bunu yaptırdı ha? Söyle. Söyle. Hülagü Han'ın mektuplarını kim değiştirdi ha? Ertuğrul mu?
Damarlarından kan değil, korku akar Alıncak. Korku. Senin gibi Hülagü'nün kudretli bir komutanını ne hale getirmiş böyle? Bir avuçluk Söğüt'ün uç beyinden korkar olmuşsun. Hepiniz, hepiniz gebereceksiniz. Hepiniz gebereceksiniz.
Zalimler üzerimize zulüm yürüttü, baş eğmedik. Hainler içimize çöreklendi. Sırtımızdan vurdu, yere düşmedik. Bizi yıldırmak isteyenler bilecek ki biz şehadeti yol, yolda karşımıza çıkan zorlukları bal eyledik. Kutlu davamız yolunda kara toprağa verdiğimiz her yiğit, diriliş çınarına verdiğimiz bir can suyudur. Toprağa bir yiğit ekilir, bin yiğit filizlenir. Andolsun ki eğer bütün hainlerden intikam almazsak, bu gök gibi kılıcım bedenime dalsın, kızıl kanıma bulanıp çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın.